Selametle abi, başım gözüm üstüne. Ya hadi oğlum yürü ya.
Timur'a çok yakın bir konumdasın. Kimlerle konuştu, nereye gitti, kimleri misafir etti hepsini öğrenebilecek, kesin deliller elde edebilecek konumdasın. Bak senden kolay bir şey istemediğimizin farkındayım. Tehlike çok büyük. Ama bize yardım edebilecek tek kişi sensin. Ne diyorsun Adem? Bizimle bu işte var mısın?
Varım.
Sen bizim içerideki gözümüz kulağımızsın. Bundan böyle.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Timur Bey.
Adem, Yasemin kaçırıldı.
Bravo! Bravo! Ya ne aksiyondu be! Hollywood gelsin Kunduzi'den adam kaçırma dersi alsın. Ama Yasemin Hanım'ın aklını da teslim edelim. O fedayı atlattığın çok iyi oldu. Vallahi yanında olsaydı çok zorluk çekecektik. Şimdi fedai out, Kunduzi in. Who the fedai ulan? Arkadaşlar Yasemin Hanım'ın telefonunu aldık mı? Sonra yer tespiti falan başımız ağrımasın.
Aldık abi, çıkarttık. Kartı kırıp attık.
İşte ekip bu. Ekip bu, ensemble bu. Helal olsun. Vallahi şu paralar bir gelsin, ücretinize ek size birer çeyrek altın da benden. Buyurun Yasemin Hanım, buyurun. Buyurun Yasemin Hanım.
Sen de hemen gevşeme. Ne olacağını bile bilmiyoruz. Timur ödeyecek mi ödemeyecek mi belli değil.
Ödeyecek. Eğer seni seviyorsa tıpış tıpış gelecek, trink ödeyecek. Paramızı aldıktan sonra da herkes kendi yoluna. Kunduzi Turizm hayırlı yolculuklar diler. Devam ki. Buyurun Yasemin Hanım lütfen. Teçhizatları getirelim arkadaşlar. Yasemin Hanım'ı bekletmeyelim.
Ön tarafı sakın boş bırakmayın.
Riva'yı boş bırakmadın değil mi?
Merak etmeyin, dünden beri en güvendiğim iki adamım orada.
Timur sen iyi misin?
Boş ver beni şimdi. Adem nerede?
Birazdan burada olur.
Tersanedeki korumaları da çağırdık. Güvenliği arttırıyoruz.
Bu saatten sonra çağırsanız ne olur? Olan oldu. Adem gelir gelmez yanıma gönderin.
Tabii Timur Bey.
Merak etme. Sağ salim dönecek eve.
Abi şimdi sana Yasemin'in numarasını atacağım. Ayhan'a söyler misin konum tespiti yapsın?
Sen gönder, hallederiz.
Tamam, atıyorum abi, atıyorum.
Timur, yüzlerini görebildin mi? Belki oradan bir ipucu bulabilirsek.
Baba!
Adam...
Baba yaralısın sen.
Tamam Gökçe, bir şey panik yapma.
Baba ne demek yok bir şey yaralı.
Gökçe panik yapma.
Doktora gittin mi? Yasemin nerede? Ya kaza mı yaptınız? Ne oldu baba?
Yasemin kaçırıldı.
Adem yanınızda değil miydi? Neredeydi?
Gökçe yeter!
Baba!
Tamam üstüne gitme, gergin zaten. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Yeni bir haber var mı?
Ya Yasemin Hanım'a ya bir şey olursa?
Sakin, sakin ol. Elin ayağın titriyor. Hadi sen git mutfağa. Ben toplarım buraları çabuk çabuk.
Babacığım tamam biraz sakinleş lütfen, biraz sakinleş.
Gökçe sus!
Timur, Gökçe haklı. Adamlar aradığında ne gerekiyorsa yaparız. Tamam mı?
Ne oldu? Haber mi geldi baba? Haber mi geldi?
Timur Bey içeride seni bekliyor.
Nasıl olmuş? Yaralama var mı?
Bilmiyorum.
Kalabalıklar mıymış?
Doğru düzgün bir şey anlatmadı. Seni sorup durdu. Girelim de öğreniriz. Timur Bey, Adem geldi.
Adem,
Ne durumdayız? Aradılar mı?
gel benimle. Bekir burada kalın.
O da annem gibi.
Şşş, sakın. Aklına kötü kötü şeyler getirme, tamam? Merak etme, sağ salim dönecek. Gökçe.
Hocam videoyu görünce işin ciddiyetini idrak etmiştir. Hele bekleyelim biraz sindirsin sonra ararız.
Umarım.
Gel seninle bir iddiaya girelim. Kocan parayı getirecek mi, getirmeyecek mi? Seni seviyor mu, sevmiyor mu? Bence seviyor.
Timur'un sağ solu belli olmaz.
Ya nedense bugün içimde çok pozitif bir his var. Yalnız kafamı karıştıran tek şey hani meblağ biraz yüksektir ya. Parayı toparlamak zaman alacak. Timur Bey parayı getirene kadar mecbur seni burada ağırlayacağız.